Evet arkadaşlar, selamlar. Son videomuzun üzerinden bir hafta kadar geçti. Yeni bir video çekme gereksinimi duydum. Ee, çokça mesaj aldım son videonun devamında. Ee, özellikle Yuki Hector'la ilgili mesajlar geldi arkadaşlar. Siz de takip edenler olarak biliyorsunuz. Ee, gelen mesajların çoğunluğu Yuki Hector'un fiyatının artışıyla alakalıydı. Daha doğrusu elektrikli araçların birçoğunda artışı var. Yuki Hector'da bu abartılmış vaziyette. Yani kırk sekiz bin beş yüz T L gibi bir rakamı biz görüyorduk ve konuşuyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. E, Yuki Hector'da hani iş elli bin, elli üç bin, elli beş bin değil, tam on bin T L zamla elli sekiz bin beş yüz T L'ye ulaşmış vaziyette. E, yani dolar kuruyla veyahut herhangi bir şeyle ben açıklayamıyorum bunu. Böyle bir artış olmadı. Dolar kurunda da böyle bir artış olmadı. Yani bugün iki yüz elli bin T L, üç yüz bin T L'lik araçlarda bile hani fiyat yüksek, belli oranda zam geldiği zaman ancak sekiz bin, on bin falan bir zam oluyor. Ancak yani kırk sekiz bin beş yüz liralık bir arabada olabilecek bir zam, hani ille de kur nedeniyle bir şey yansıtacaklarsa elli bin olur, elli bir bin olur, elli bir bin beş yüz olur. Yani üç bin dört bin T L'lik bir zam tabii ki bizim tarafımızdan kabul görmez ama yine çok abartı bir fiyat olur. Ancak hani onların bir bahanesi olabilir belki diyeceğim. Ancak öyle bir kur artışı açıkçası tam anlamıyla olmadı. Ee, yani sizler de arkadaşlar yorumlara yazın. kırk sekiz bin beş yüz T L'den elli sekiz bin beş yüz T L'ye çıkan Yuki Hector sizce elli sekiz bin beş yüz T L'ye alınır mı? Bu basit elektrikli bir araç biliyorsunuz. Ee, bu araca bu fiyat verilir mi? Bu arada arkadaşlar bir noktayı düzeltmek istiyorum. Yuki Hector'la alakalı bazı araştırmalar neticesinde Yuki Hector'un beş akülü olduğunu e, gördüm ben. Yani böyle daha bir hacimli, e, ağırlığı belli bir noktada olan, yani Regal Raptor'dan falan daha ağır bir araç bu. Yani böyle bir aracın altı akülü olması açıkçası gerekirdi. Yani bu aracı aranlar, alanlar, alan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, paylaşım yapan kişiler de var YouTube'da görüyorum. Ee, şimdi şu an iyi durumdalar herhalde ama yani beş akünün Yorulma sürecini daha kısa buluyorum ben. Hani altı akülü olsaydı aracın gerek hızı, gerek dayanıklılığı, gerek menzili, e, güç alması çok daha iyi olurdu. Ama beş aküyle biraz daha zorlanacağını düşünüyorum ben. Uzun vadede özellikle. Tabii ki inşallah kimse bu aldığı araçlardan, ben dahil, sizler dahil, hiçbirimizin zarar görmemesi. Ancak bu fiyatlar gerçekten e, tadımızı kaçırdı. Anlaşılan kaçırmaya devam ediyor. Gerçekten baktığımız zaman Regal Raptor'u evet birçok konusunu beğenmiyoruz. Birçok dostumuz, arkadaşımız, izleyicimiz burada sıkıntılarını yazıyorlar. Yani tabir ile veryansın ediyorlar. Yani haklıdılar. Ben de biliyorsunuz arkadaşlar videoları en başından beri çekiyorum. An itibariyle çözüme kavuşmuş bir, sık-, bir e, sıkıntılarını çözüme kavuşmadı. Yani açıkçası umutsuz vaka gibi. Ancak e, biraz ben işin üzerine gittim biliyorsunuz arkadaşlar dört ayda. En sonunda e, söylenene göre benim arka amortisörler ve kapılarla ilgili bazı işlemler olacakmış. Pazartesi günü için bir randevu aldım. Amortisörler inşallah sıfır ve düzgün kaliteli bir amortisör gelmiştir diyorum. Yani baştan sağma bir iş olmaz inşallah diyorum. E, kapı noktasında da gittiğimiz usta ben bu kapıyı hallederim dedi. Daha önceki ustalar da malum halledebileceklerini düşünmüşlerdi. Böyle biraz kaba kuvvet vererek eğmeye çalışıyorlar. Hani o tarz bir şey deniyorlar. Ben bunu söyledim ustaya. Usta bunları uygulayacağını sanırım. Ee, ve bununla beraber Regal Raptor'dan kapı fitili istedi. Hani oradaki koca koca boşlukları anladığım kadarıyla kapı fitilleriyle kapatma niyetinde. İnşallah arkadaşlar e, sıkıntımız, tabii ki genellemek istiyorum burada. Sıkıntılarımız, hepimizin sıkıntıları çözüme kavuşur. Yani Regal Raptor'la ilgili gördüğüm kadarıyla alan dostlarımızın da pek ümidi yok. Ancak arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var açıkçası. Regal Raptor araçlarımız fiyat performans noktasında her ne kadar ben daha önce de söyledim. Bu araçlar yirmi iki bin T L'nin sıfır. Bu kaliteyle yirmi iki yirmi üç binin ötesinde olmamalı dedim. E, bu düşüncemin hala arkasındayım. Çünkü aracın kalitesi, aracın sağlamlığı iyi değil.
Yani Regal Raptor bu noktada bu aracı ithal etmiş. Bununla beraber bir model daha gelmiş böyle yük taşımak için. Regal Raptor'un sitesinde görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle Van model diye. Yani ticari amaçlı kullanılabilecek nitelikte bir araç. Ee, baktığımız zaman şasesini Regal Raptor K beş, yani dört tekerlekli benim de kullandığım direksiyonlu araçtan almış. Sadece bir tık daha ya uzatılmış ya da hani belli noktadan kesilerek e, belli bir büyüklüğe kavuşturulmuş ve buradan hacim elde edilerek taşıma amaçlı kullanıma elverişli hale getirilmeye çalışılmış. Ancak arkadaşlar ben bu aracımla yani bir iki gün kadar bir kurye tarzı bir şey e, düşünmüştüm. Hani böyle acaba ne olur diye. E, arkadaşlar Regal Raptor K beş hiçbir şekilde bu tarz bir çalışmaya gelmiyor. Yani e, Bağdat Caddesi'nde yani toplasak seksen kilometrelik bir çalışmaydı. İki günlük bir şeydi zaten. Yani normal iki, e, zaten gündelik olarak da iki üç günde seksen kilometre yapabiliyoruz. Bu bilinen bir şey ama yani araç bunu kaldırmıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, amortisörleri çok kötü olduğu için e, kurye nitelikte kullanmaya çalışmayın arkadaşlar. Ben de zaten böyle bir şeye niyetlenmiyorum. Niyetlenmeyi düşünmüyorum. E, ama düşünenler olabilir. Bu yönde düşünceleri olan olabilir. E, bu tarz kurye çalışmaları için bu araç gitmez. Kaldırmaz yani. E, ben kendim e, yani başından beri belli başlı sıkıntıları zaten söylüyorum ama başından beri e, belli süreçte iyice artan bir sıkıntıdan daha söz etmek istiyorum arkadaşlar. Direksiyon çok laçka. Yani sanki böyle vidası gevşemiş gibi, vidası çıkmış gibi hatta. Yani böyle çok boşta dönüyor arkadaşlar. Yani e, bir dostumuz, bir izleyicimiz bununla alakalı bir yorum yazmıştı. Direksiyonun dönmesiyle alakalı. Evet, gerçekten direksiyon e, yarı yarıya boş dönüyor gibi bir şey. Yani direksiyon iyi değil. Amortisörler berbat. E, araç konforu zayıf. Balatalardan veya disklerden gelen sesler zaten tam anlamıyla kesilmedi, kesilmiyor. Ee, baktığımız zaman kapıdaki ayrıklıklar sıkıntı. Yani Regal Raptor'u tavsiye etme noktasında açıkçası fiyat performans aracı diyoruz. Evet, e, bu noktada öyle.
Fiyat performans aracı. En azından piyasa koşulları dahilinde. Ama aynı zamanda sürüş eziyeti arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Sonuçta yani e, beni dinleyip almaya niyetlenen dostlarımız da olmuş. Ben biliyorsunuz arkadaşlar objektif olarak bu aracı hem eleştiriyorum hem de fiyat noktasında diğer muadillerine, benzerlerine oranla daha iyi fiyat sunduğunu, yani fiyat performans noktasında bir tık daha öne geçtiğini, ancak kalite anlamında hepsinden geri olduğunu, esasında diğer elektrikli araçların da e, kalite anlamında iyi olmadığını, bunların hepsinin basit elektrikli araçlar olduğunu, e, yaptığım araştırmalar neticesinde e, farklı ülkelerde bin bin beş yüz dolar, kalitesine göre yani bin iki bin dolar diyelim biz arkadaşlar, bu seviyelerde gezen araçlar bunlar. Ancak yani hesapladığımız zaman e, Regal Raptor bin beş yüz dolar civarı bir rakam sanırım. Yani bu aracın e, ma yani baktığımız zaman yurt dışı satış fiyatı T L'ye çevirdiğimizde on dört bin T L falana tekabül ediyor. Ülkemizdeki fiyat nedir? otuz iki bin beş yüz distribütörün, ithalatçı firmanın sitesinde yazan rakam. Ancak daha önce de dediğimiz gibi bu aracı şöyle bir gaza basalım biraz. Şarjımız zaten az. Şöyle bir anlık tepkime yapalım. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz bu, bu tarz gaza basışları yapmam ama yani sürekli ağır ağır da gitmeyelim. Şöyle bir hızlanma yapalım. Aracımız hızlanıyor arkadaşlar. O noktada pek bir sıkıntımız yok. Konfor sıkıntımız var. Garanti sıkıntımız var. Malzeme kalitesi sıkıntımız var. Ama hızlanma da fena değil yani. Şu an elli beşe yakın bir hız yapmış görünüyor göstergede. Evet, böyle bir enteresan da var yani. Beni tam geçemeden lap diye önüme atladı. Yani saygısızlık diyelim bu tarz araçlara. Trafik terbiyesizliği diyelim. Her şeyi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar, e, hızlanmada fena değil aracımız. Bunu zaten az önce de bir test etmiş olduk tekrardan. Birazdan tekrardan bir dönüş yolunda e, bir gaza basarız. Evet. Yani Regal Raptor'un en büyük eksiği zaten dediğimiz gibi e, ithalatçı firma garanti koşulları noktasında ben kendimden biliyorum. Tat vermiyor. Yani dört ay olmuş, bir sıkıntımız henüz daha çözülmedi. Arkadaşlar amortisörler dedik, kapılar dedik, direksiyon laçka dedik. Onun dışında aracın her tarafında en ufak böyle bir yavaş da olsa bir şeyin üstünden geçtiğiniz zaman plastik aksamın her tarafından çatırtı çatırtı sesleri geliyor. Bununla alakalı da e, yazan dostlarımız oldu.
Bunları yaz son dönemde özellikle bu araçtan memnun olmayan izleyicilerimiz sağ olsun görüşlerini bildirdiler. Hepsine katılıyorum. Hepsi çok haklılar. Yani kalite namına e, hiçbir şey sunmuyor neredeyse yani. Bu araçta işte hani nefes alsın yeter mantığı var ya, e, düşüncesi var ya arkadaşlar. Gerçekten de öyle yani. Araç e, insandaki nefes alsının karşılığı olarak araç yürüsün yeter yani. Mevzu bu. Başka da bir şey değil. Araç ancak yürüyor sadece. Şöyle her tarafından ayrı ayrı sesler geliyor. Bu arada arkadaşlar bazı yine izleyicilerimiz yorumlara yazmışlar. Sağ olsunlar, değerli görüşlerini paylaşıyorlar. E, tercih edilir mi noktasında. Arkadaşlar ben şu an e, kendi yaşadıklarım noktasına baktığımda, e, kalitesizliğe baktığımda, garanti koşullarının yerine gelmemesine bakıp değerlendirdiğimde şu an Regal Raptor'u e, benim sıkıntılarım eğer çözülürse, hani garanti bir hizmet verirse, hani o amortisörler falan değişir, kapılardaki ayrıklıklar çözülür. E, gazda sıkıntı var arkadaşlar. Gaz verebiliyoruz ama düşük gaz verdiğimizde araç gazı bir alıyor bir veriyor. Bir alıyor bir bırakıyor. Yani biraz daha böyle fazla bas diyor. E bu da elektrikli araç. Çok yani biraz fazla gaza bastığımız zaman anlık çok elektrik çekiyor. E bu anlık e, ilk kalkışta fazla gaza basışta da e, ilk önce yükü kaldırmaya e, gittiği için enerji çok çekmiş oluyor. E böyle bir şey olduğu zaman da otomatik olarak aracın menzili gevşiyor. E bu noktada bazı yine değerli görüşlerini yazan dostlarımız oldu. yirmi beş kilometre civarı menzil yapabiliyorum demiş arkadaşlarımız. Ee, arkadaşlar eğer gerçekten yirmi beş kilometre civarı bir menzil yapabiliyorsanız bu noktada garanti koşullarını kesinlikle e, buradan doğabilecek bir hak varsa bunun üstüne gidin derim. Eğer burada ilgilenilmezse sizinle, eğer aracı son yani alalı altı ay kadar olduysa e, kesinlikle tüketici haklarına gidin derim arkadaşlar. Yani bu araç yirmi beş kilometre gidiyorsa, hani dört teker araba görünümlü bir araç olarak, direksiyonlu olarak, e, otomatik tipte bir araç olarak, yani hiç tadı kalmaz bu aracın. yirmi beş kilometre ile hiçbir şey yapılmaz bu araçla. Olduğunuz yerden bir yere gitmek eziyet olur. E, yani her bir yere gidişinizde ayarlama yapsanız bile tedirgin olarak giderseniz hiçbir tadınız olmaz. Yani gittiğiniz yerden emin olarak akülerime, motoruma güvenirim, e, giderim gelirim mantığından çıkıp Tedirgin olduğunuzda bu aracı almanın bir manası kalmaz. Sonuç olarak bu aracı kendim şuna vardım arkadaşlar. Abi enteresan bir şey, gözünü seveyim. Sen nasıl bir şey yapsın ya? Oradan bam diye çıktı. Hanımefendi niye çıktın? Abi değilmiş. Hanımefendi bir kardeşimizmiş. İşte bunların hepsi trafiğin sıkıntıları arkadaşlar. Neyse biz konumuza dönelim. Trafik magandalıklarına ara sıra vurgu yapıyoruz denk geldikçe. Yani kısacık videoda, on dakikalık on beş dakikalık videoda görüyorsunuz arkadaşlar. İki defa denk geldik. Evet, konumuza dönecek olursak. Hızlanma da yaptık arkadaşlar bu arada. Güzel bir hızlanma yakaladık. Yani elli dokuz gösteriyor. Öyle elli dokuz civarı bir hız gösterdi. Şu an elli yedide, elli sekizde. Regal Raptor konusuna şöyle bir dönecek olursak arkadaşlar. Eğer benden video bekleyin arkadaşlar bu noktada. Regal Raptor amortisörleri ve kapıları çözer. Şu direksiyonun laçkalıyla alakalı bir işlem yaparsa servis, bununla alakalı düşüncelerimi sizinle tekrardan paylaşırım. Zaten video çekerim. Ömrümüz olursa hayırlısıyla inşallah. Burada değerlendirmelerimizi tekrardan yaparız. Regal Raptor bize bir hizmet verirse bu noktada garanti koşulları dahilinde. Ancak bu hizmeti görmeden şu an kimseye Regal Raptor'da artık tavsiye edemem arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, açıkça söylemek istiyorum. Sonuç itibariyle bu araç hani diğerleri otuz beş bin, kırk bin ya da e, Hector elli sekiz bin beş yüz. Yani hepsinin bir fiyat belirlenmiş. Regal Raptor için otuz iki bin beş yüz yazıyor ama yirmi yedi bine veriyorlar dedik. Ancak yirmi yedi bin az bir para değil. Önemli bir para. Günümüz koşullarında hala çok önemli bir para. Her ne kadar döviz kuru artmış, enflasyonist bir ortam olmuş olsa da önemli bir para. Ve bu para bu araca zaten normal şartlar altında da ben verilmez diyorum. Ancak ihtiyaç noktasında elektrikli bir araç. Diğer araçlarla kıyaslayınca verilebilir diyorduk. Ama şu bir gerçek. Kalite, konfor, garanti koşulları yirmi yedi bini hak etmiyor. Bize bir hizmet versinler arkadaşlar, bir garanti koşulları kapsamında. Biz bir hizmet görürsek, gördüğüme dair o zaman video atarım. O zaman tekrardan değerlendiririz. Ama şu an güncel olarak benim gözümde Yuki Hector artık e, Alınması düşün yani benim açımdan alınmamalı diyebileceğim bir araç. Ben şahsi düşüncemi ortaya koyuyorum arkadaşlar. Sizlerin düşüncelerine tabii ki saygı duyuyorum. Ancak elli sekiz bin beş yüz lira, yani o aracı kesinlikle o para yetmez. Yani o aracın bin beş yüz iki bin dolar bir yurt dışı satış rakamı var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Bunu da hesapladığımız zaman yurt, yani bizim T L'ye çevirsek dahi bu bin beş yüz iki bin doları yani yapacağı on sekiz bin Türk lirası. Biz onu düz hesap yirmi bin T L desek, yurt dışında on sekiz yirmi bin T L'ye satılan bir araç ülkemizde üç katı, yani elli sekiz bin beş yüz üç katına satıyorsa, yani bu araca bizim gitmemizin çok bir mantığı yok. Regal Raptor'de arkadaşlar şu anki garanti koşulları, malzeme kalitesi, konfor, bunları da düşündüğümüz zaman tekrar ediyorum. Ee, ilk videolarımdaki görüşümdeyim. yirmi üç bin Türk lirasının üstünde bir rakam verilmez. Garanti koşullarını yerine getirse bile yani bunun katacağı bin T L, yani yirmi dört bin T L eder ancak o da. Yani e, ben şu anki koşullarda, şu anki hizmet koşullarında bu araçlara bu fiyatları vermenin manası olmadığını düşünüyorum. Hele ki elli sekiz bin beş yüz T L'ye normal, e, her ne kadar fosil yakıtlı araçlar da olsa o fiyata belli başlı araçlar alınabiliyorken Yuki Hector almanın bir manası olmadığını düşünüyorum. Sonuçta elektrikli bir araç. Belli kapasitesi var, belli taşıma kapasitesi var. Menzili elli altmış kilometre. Yani bu araçta çıkabileceğiniz bir il dışı yok. Yani şehir içinde yirmi beş kilometre bir yere gidip yirmi beş kilometrede geri döneceksiniz doğal olarak. sekiz saatte şarjı var. Yani hızlı bir şarj mevzusu da yok. Çok yani enteresan bir durum. Yani elli sekiz bin beş yüzü fosil yakıtlı bir arabayı işte o zaman vermek daha mantıklı. Yani Yuki Hector'da açıkçası arkadaşlar elli sekiz bin beş yüz Türk lirasına bu rakamı artırmışsınız. Yani elli sekiz bin beş yüz T L'ye geliyorsa kırk sekiz bin beş yüz T L'den. Yani bu araca bir lityum iyon batarya takmanız lazım. Hızlı şarj mevzusunu birazcık halletmeniz lazım. Yani e, bu araca bir şeyler katmanız lazım ki hani birazcık ederi artsın. Kaldı ki lityum iyon bataryaya koysanız normal üstündeki aküleri almış olacaksınız zaten. Hani bir tık daha fiyat artışı olur ama e, yine yani elli sekiz bin beş yüze gelmez. Malum arkadaşlar biliyorsunuz lityum bataryalar e, daha dayanıklı. E, hani elektrikli araçlarda güç kaybı olur. Genel manada çekişten düşmeye başlar. Bu bizim basit elektrikli, e, basit akülü, piyasada satılan akülerle olan araçlarımızda. Yani böyle birazcık Nasıl söylesem, şarjı azaldığı zaman gaza bastığınızda o ilk performansı vermez. Örneğin şarjı azaldığında son yüzde yirmi beşlik dilimde, son yüzde yirmilik kalan şarj diliminde aracınız altmış yapıyorsa elli beş yapar. Belli bir noktadan sonra elliye düşer gibi gibi bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Yani lityum iyondaysa bu biraz daha farklı açıkçası. Yani daha bir sonuna kadar daha bir performans alırsınız bu araçtan. Ee, bunun dışında çabuk şarj olur arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Yani üç saat civarında şarj olur aşağı yukarı. Ee, bundan dolayı lityum iyon takılmış olsa bu araca ederi biraz artar. Evet arkadaşlar, bugün de bunlara değindik. Ee, ben izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizden ricam, e, videoları paylaşalım. Videolarımız yayılsın. Yani bu konuda görüyorsunuz, e, tabir ile fahiş fiyatlar var belli noktalarda. E, bunlara değiniyoruz artık. Bunlara da değinmemiz lazım. E, bu araçlarla ilgili bilgilendirmeler yaptım biliyorsunuz. Almak isteyenler var. E, bu da önemli. Sizler de bu videoları arkadaşlar beğenelim, e, abone olalım, paylaşalım. E, biraz daha genişleyelim, büyüyelim. İnsanlarımızı bilinçlendirmek adına. Sonuçta biliyorsunuz artık bu araçlar piyasada artmaya başladı ve e, çokça soru soran dostlarımız, arkadaşlarımız var. Sorularına cevap bulamayan insanlarımız var. E, bu kanalda abone olan, bu araçtan alan, kullanan dostlarımız sesini belli noktada duyurabiliyorlar. Ya da birbirimize yaptığımız çalışmalar, araçla ilgili tecrübelerimiz noktasında, alıp almama noktasında e, tavsiyelerde de bulunuyoruz. Bunlardan birçok bu araçlara meyilli olan, almak isteyen e, insanlarımızın faydalanması adına videolarımızı yayalım, izleyelim, abone olalım arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi sizlerin abone olması, beğenisi, yorumları izlemeniz e, beni bu noktada motive ediyor. Daha çok video atma isteğim oluyor. Yani sizler bu videoları izlemeseydiniz ben yani video atmayı bir noktada bırakırdım. Çünkü yani kendi kendime video çekmenin bir manası olmazdı. Karşılıksız bir şey gibi olurdu. Ancak sizlerin ilgisi, sizlerin verdiği de değer benim için önemli, kıymetli. İlginize ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.